Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlere gördüğünüz gibi yoğurt tatlısı hazırladım. Evet, çok güzel ve lezzetli oldu hanımlar. Evet, malzeme listemizde şöyle sayalım. Yumurtamız var. 3 tane yumurtamız, kabartma tozumuz, vanilyamız, 1 su bardağı, 1,5 su bardağı yoğurdumuz var. 1 su bardağı irmiğimiz, 1 su bardağı toz şekerimiz ve 1 su bardağı da sıvı yağımız var hanımlar. Evet, ilk önce yumurtalarımızı çırpma kabımıza alıp toz şekerimizle iyice mikserimizle çırpacağız. Köpük kıvamına gelene kadar. İyice güzelce çırpalım, köpük köpük olsun. Evet hanımlar, yumurtalarımız tabii ki oda sıcaklığında olmalı. Kekimizin güzel kabarması için bu tarifimizde iyice kıvam alana kadar köpürtelim mikserimizle. Evet hanımlar, iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi kıvam aldı şu anda. Evet, akıcı bir kıvam haline geldi. Köpük köpük oldu, yumurtamızla toz şekerimizi çırptık. İçerisine diğer malzemelerimizi ekleyerek kek hamurumuzu, yani yoğurt tatlımızın hamurunu ayarlamış olacağız hanımlar. Bu arada 175 dereceye fırınımızı alıyoruz ısınması için. Yoğurdumuzu da ekliyoruz bu arada. 1,5 su bardağı kadar yoğurdumuz vardı. Gördüğünüz gibi ölçülerimiz bu ayarda. Bu ölçüye göre aynı ayar yapabilirsiniz. Eğer iki katını isterseniz ölçülerimizin iki katını kullanabilirsiniz. Bu yoğurt tatlımızın tarifi harikulade, mükemmel bir tarif. Çabuk ve kolay yapılabilen bir tatlı tarifidir hanımlar. Bir paket kabartma tozumuz ve vanilyamız var. 1,5 su bardağı kadar da unumuzu yanımıza aldık. Ve bir su bardağı kadar da irmiğimiz. Gördüğünüz gibi bunu da ekleyelim. Unumuzu da ilave ettikten sonra ölçülerimiz 1,5 su bardağı kadar. Kabartma tozumuz, Vanilyamız. Evet hanımlar, bir süreliğine sizlere sunum yapamadım, çekim yapamadım. Çünkü bir sağlık sorunlarımla ilgileniyordum. İnşallah ara ara bir hafta içerisinde en az 2 kere de olsa video atmaya çalışacağım inşallah. Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi hamurumuzu hazırladık. Tepsimiz de bu boyutlarda olacak. Bunu da güzelce yağlayalım. Evet. Evet hanımlar, şimdi tepsimize dökeceğiz hamurumuzu. 175 derecelik ısınmış fırınımıza göndereceğiz. Gördüğünüz gibi akıcı bir kıvam olacak. Bu şekilde hanımlar. Şerbet ölçülerimizi de bu arada vereyim. Şerbet ölçülerimiz 3 su bardağı toz şekerimiz ve 4 su bardağı suyumuz. Tencereye alacağız hanımlar. Kaynayana kadar bekleteceğiz. Bekledikten sonra, kaynadıktan sonra 10 dakika kadar daha kaynattıktan sonra şerbetimiz ılık olacak. Fırından çıkarttığımız tepsimiz de ılık olacak. 10 dakika geçecek ikisinin arası da. Çok sıcak olmayacak ikisi de. İkisi de fırından çıktıktan sonra birisinde işte şerbetimizi de 10 dakika bekleteceğiz. Ondan sonra tepsimizin üzerine dökeceğiz hanımlar. Bu aşamaları göstereceğim sizlere. Evet, fırınımıza gönderelim. Gördüğünüz gibi hazırladım. Şerbetim kaynamaya başladı. Bu saatten sonra bunu 10 dakika kadar kaynatacağız. Ve içerisine limonumuzu sıkıyoruz. 1,5 yemek kaşığı kadar limonumuzu sıkıp içerisine koyacağız. 10 dakika kadar kaynatacağız hanımlar. Kıvamını aldı. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. 10 dakika sonra üzerine gezdireceğiz. Fırınımızdan tepsimizi çıkarttık. 10 dakikada ona müddet verdim, soğudu. Sıcak sıcak olmayacak ikisi de. Üzerine evet gezdirelim, güzel biçimde çekecek. Çekmesi için isterseniz hanımlar tepsi örtebilirsiniz. Daha çabuk çekecek şerbetini.
Gezdirelim şöyle güzelce her tarafını alsın. Üzerine istediğiniz gibi fındık kesimini yaptıktan sonra güzel istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Veyahut da Hindistan cevizi de koyabilirsiniz hanımlar. İsteğinize bağlı. Şimdi bunu ben keseceğim. Servis yapabilmek için boyutlarını ayarlayalım. Çok pratik, çok çabuk hazırlanan bir tatlı. Misafirleriniz geldiği zaman hemen hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir tatlı. Şerbetini gördüğünüz gibi üzerine bir tepsi kapattım. Siz de aynısını yapın. Hemen çekiyor. 10 dakika kadar da dinlendirdikten sonra servise hazır oluyor. Hiç kırılma, dökülme olmadı. Çok güzel bir tarif. Evet hanımlar, inşallah kanalıma destek olmaya devam edelim. Abone olmayı unutmayın hanımlar inşallah. Allah'ın izniyle gördüğünüz gibi bu arada üzerine Hindistan cevizimi de ekliyorum evde ne varsa. Bu şekilde de kesim yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz inşallah. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.